Ediyoruz Altay Denizlispor karşılaşması. Sevgili izleyiciler, Altay altı maçtır iç sahada kazanamıyor. Denizlispor da dış sahanın tek yenilmeyen takımı ve karşılaşmanın sonucu iki sıfır Denizlispor'un üstünlüğüyle sonuçlanıyor.
İki takıma da başarılar diliyoruz İzmir'de ve Denizlispor kendi yarı sahasından çıkmaya çalışıyor. Uzun topla ileriye doğru uzun bir pas. Şimdi Fatih Ceylan kontrolü güzel, vuruş, top dışarı gitti. Fatih Ceylan kaleyi yokluyor, top dışarı gidiyor. Yiğitcan da ceza sahasında Murat Hacıoğlu, Yiğitcan kafayı vurdu. Ternant ceza alanında indiriyor. Damian Kofi kısa düştü. Burak ilk kontrol güzel. Burak vurdu. Seken top kaleci Evren'e geliyor. Musa Nizam hamle yapıyor. Mehmet Şen indirdi. Ternant vurdu. Yasin'e çarptı top. Yasin yerde. Hemen topu dışarı atmaları lazım. Ve sağlık görevlilerini hemen çağırıyor. Oyun alanına Aytekin Durmaz. Ahmet Cebe, Ceyhun, Fatih Ceylan, Ahmet Cebe. Gelişen atak, son anda müdahale. Burada konuşup tepki gösterince sözlü Aytekin Durmaz'a sarı kart görüyor Ceyhun Eriş. Kofi de ceza sahasında. Sert bir orta. Kafa vuruşu dışarı gitti top. Ternant, Yiğitcan. Ternant'a gelen top gol pozisyonu, bayrak havada, offside. Cenk'ten kurtardı topu. Ahmet sokuluyor. Ceyhun'a bıraktı. Ceyhun sol ayağı. Kontrpiyede kalabilirdi kaleci ama Fatih. Kavisli bir top. Vuruş ve gol! Ceyhun Eriş atıyor ve Denizlispor bir sıfır öne geçiyor. altmış ikinci dakika Ceyhun vuruş ve bir sıfır. İşte böyle vuruyor ve Denizlispor'u bomboş durumdaki Ceyhun ayağının içiyle yaptığı plaseyle bir sıfır öne geçiriyor. Fatih Ceylan, Ceyhun Eriş, dakika altmış iki bir sıfır. Hasan Engin önünde geniş bir hareket alanı, değerlendirdi bunu. Sokuluyor. Derin oynadı. Burak ceza alanında. Gol şansı Ternant, top dışarı gidiyor. Tekrar Hasan Engin, Murat Hacıoğlu. Murat Hacıoğlu top önünde kaldı. Murat sol kanada döndü. Gol pozisyonu olabilir Burak. Vuramıyor topa Mehmet Şen. Net gol pozisyonu. Mehmet Şen bu topa dokunamıyor ve mutlak bir golden oluyor Altay. İkinci kez galibiyete yakın gibi gözüküyor ama daha çok süre var tabii ki. Orta ceza alanına. Şimdi gol şansı ve top ağlara gidiyor. Daniel Roberts dokunuyor ve iki sıfır oluyor. Daniel Roberts'ın golü ve fark ikiye çıkıyor. seksen yedinci dakika.
Rövanşta da bir anlamda ikinci kez sahadan galip ayrılıyor. Denizlispor son anlar artık. Sarı kart ve kırmızı kart. Yasin kırmızı kartla oyun dışında kalıyor. İşaret geliyor. Burak doğrudan kaleye, barajdan dönen top. Burak vuruyor. Ve maçın hakemi Aytekin Durmaz doksan dakikayı bitiriyor.
Evet, karşılaşma böyle sonuçlandı. Denizlispor'un iki sıfır üstünlüğüyle.
Lig başladı. Denizlispor bu ligde oynamanın ne kadar zor olma, olduğunu söylem, e, bildirmek açısından söylüyorum bunu. Lig bir başladı, Denizlispor aldı başını gidiyor. Hepimiz dedik ki Denizlispor işte yedi sekiz hafta kala şampiyonluğunu ilan edecek.
Hı hı.
Ama bu Bank Asya Ligi'nde oynamak çok zor. E, Süper Lig kadrosu duruyor.
Ne kadar değişti.
Ona rağmen e, bir alaşağı oldu ve toparlanamadı. Denizlispor yoksa Süper Lig'in aşağı yukarı o kadro duruyor. Şimdi devre arasında tabii bir de Ceyhun gibi bir oyuncu da aldılar. Çok tecrübeli.
Evet, evet.
Ee, çok önemli bir oyuncu.
Geldiğinden beri herhalde üç maç, yanlış hatırlamıyorsam üç maç oldu. üç maçta da e, bayağı damgasını vurdu Ceyhun.
Tabii Ceyhun, yani formda bir Ceyhun e, Denizlispor'u şampiyonluğa taşır. Bu da bir gerçek. Ee, ama dediğim gibi o diğer takımların arasında aynı e, cenderenin içinde ne olacağı belli değil.
Hı hı.
Altay'a gelince de Altay gibi bir kulübün şu anda e, ciddi bir şekilde düşme korkusu yaşaması da bir ayrı bir şey.
Hı hı.
Yani bu İzmir bu işi bir türlü beceremedi. Yani bir Süper Lig'de bir takımını getirip koyamadı.
Buca var. Buca'nın da durumu zaten o da ortada.
E, Bucaspor'da işte o da e, sürpriz bir şekilde ikiden Asya, Asya'dan oraya, o da sıkıntılı yani.
Evet.
Bu Altay, Karşıyaka gibi takımlardan bir tanesi daha böyle e, Süper Lig'de olması gerekirken bunlar Bank Asya'da bile sıkıntı yaşıyorlar. Bir türlü beceremediler. Bir an önce toparlansınlar. Bu işin şakası yok. Aşağıdan Kartalspor çok ciddi geliyor.
Hı hı.
E, Adanaspor iki maçı eksik ama Adanaspor da çok güçlü bir takım. Altay'ın işi çok kolay değil yani, bir an önce toparlanması lazım.
Evet.